Selamlar arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Biz bir
Why?
C. React.
React. Bugün kime bakıyoruz? Kimi izliyoruz?
Demet Akalın D-Pop'tan üçüncü single Aferin Bana.
Aa.
Evet ve yıllar sonra bir Ersay Üner Demet Akalın buluşması. Bu ikiliden çok hitler duymuştuk. Ee, Sepet benim en sevdiğim bu ikiliden şarkılar sırayabilirsem izninizle Sepet, Affedersin, Mucize ve Tatil.
<gasps> Tatil!
<laughs>
<laughs>
Bu ikiliden çıkmış en büyük hitler ve benim sevdiğim. Ha, o, o kadar var ki.
Evet. Hepsi güzel.
Yani kağıda sığmaz yaz yaz.
Şimdi senin bunları söylemen iyi mi oldu bilmiyorum. Beklentim çünkü bayağı çıktı şimdi.
Oo! Arşa çıktı bir tatil döneminde. E, şarkının sözü evet dediğimiz gibi Üstad Ersay Üner. E, aranjesi ise Ersay Üner ve Miraç Kutlu'ya da M ait. Yönetmen Undiki Production.
Hı hı.
Ve heyecanla açıyoruz Demet Akalın'ın son single çalışması Aferin Bana.
Dinleyelim.
Acayip kilo vermiş Demet Akalın.
Hı hı. İyice zayıflamış ya.
Bizi çok mu gençleşmiş bana öyle geliyor. Sanki affedersin videosu izliyoruz.
Hı hı.
Yine güçlü kadın şeyi.
Hı hı.
Hı hı.
Ya, yaza yakışır bir klip. Kalbini niye aldırıyorsun?
Sevmemek için.
Kırılmasın diye işte.
Ama ölürsün o zaman.
Ay.
Ya. Bu da mı sizce mağazada arkada çalışan, çalan bir şarkı?
<laughs> Bir dakika. Dalga geçme benimle. <laughs>
Ve albümün üçüncü single'ı bak. Birinci single Uykularını alacağım mıydı neydi? İkincisi
Kaçıracağım uykularını.
Ee, evet,
Karıştıracağım uykularını.
Karıştıracağım uykularını.
karıştıracağım o uykuları. İkincisi Dön Gece Olmadan.
Dön, dön gece olmadan.
Ben gece olmadan.
Bu da üçüncü single şimdi.
Ama bu da bak, üçü de hareketli. Fal bakıyor.
Aa.
Tatil beldesinde çekilmiş güzel bir klip bence.
Hı, renkli, güzel, evet.
Güzel yazgı.
Hep beraber.
Gidene yalvarmak
Yalvarmak yok.
Marş gibi.
<laughs>
Kalbimi aldırdın.
Aldırdım yok.
yok.
I'm so strong.
Bana, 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 bana.
Bana, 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 bana.
Evet, özgüven yükselten bir şarkı.
Evet, kesinlikle. Eğlenceli, hareketli, güzel bir şarkı
Hı
Hmm, güzel,
bence.
hı.
fena değil. Öncelikle şarkı üç kırk dakika, üç dakika kırk iki saniye.
Evet. Evet. Çok iyi.
Sonunda üç, üç dakikaya geçen bir şarkı.
Şimdiki zamanda evet üç, üç dakikanın üstüne çıkmak gerçekten çok severek gördüğüm bir şey bir sanatçıda. Ne yalan söyleyeyim, ben şarkıyı ilk başladığında beğenmedim. Şarkıyı ben beğen e, beğenmedim.
Aa, başında beğenmedim. Hı.
Hani beğenmedim değil de böyle hmm,
Yani
Hey,
şöyle.
Everest'te tatil var.
tatil varken.
<laughs>
<laughs>
Everest.
Ama şarkı ilerledikçe kulağa girmeye başladı. Hoş, fena değil. Ama favorilerimde mi? Hayır.
Acilen toparlanmalıyım geçemedi.
Benim de değil.
<laughs>
Ya bilmiyorum ama
Bir dakika. Um, Deep Pop albümünün diğer iki şarkılarına kıyaslarsak bu hangi derecede sizce?
Bana göre en zayıfı bu. Şey, ama, ama bir dakika.
En zayıfı bu mu?
Dediğim gibi bu şarkı sonradan hani sonuna doğru sev, biraz daha iyi gelmeye başladı. Belki bunu birkaç kere daha dinledikten sonra başka bir kere yine de Dön Gece olmadan sanırsam favorim.
Bence de öyle.
benim de favorim.
Bence de aynen. Dön Gece olmadan sonra bu, ondan sonra karıştıracağım bu ben.
Ya gerçi bu albümde benim favorim Büyük Oyun diye biliyor. Yani bir slow bir parça.
Hı hı.
Ersay Üner şarkısı. Yine bir ikisinin birlikteliği. Ee, bana göre ya tam mevsimi değil ama o albümün en iyi şarkısı bence. Ee, yoksa benim de favorim Dön Gece oldu.
Hı hı.
Evet, o güzel.
Bu fe- Şimdi şöyle söyleyelim.
Ama bu da güzel şarkı olmuş. Yani kötü
Belki ya fena değil
Bak
değil.
kesinlikle.
yeni bir şey yapalım. Herkes on üzerinden kaç puan veriyorsunuz bu şarkıya?
Tamam. Ama ben bunu şey düşünüyorum. Hit olabilir mi? Viral olabilir mi?
Hı hı hı.
Düşünüyorum.
Ben şahsi görüşümü söyleyeyim.
Hı hı.
on üzerinden ben yedi veriyorum.
Ben altı veriyorum.
Ben beş puan veriyorum.
Aa.
<laughs> beş, altı, yedi çok iyi.
Jimmy çok eleştirici bu konuda.
Ben, ben
Ee,
Acımıyor, acımıyor.
altıyı verirken sen yedi verdin ya, ben dedim ki aa, en düşüğü herhalde ben vereceğim dedim.
Yok ben çünkü ben beğendim.
Sonra Cemil geldi.
Ben beğendim.
ya da beş buçuk olsun. Ya ama kusura bakmayın, Sepet, affedersin, Mucize gibi şarkılar zorlanıyorum işte.
Ama bir şey onlarla karşılaştırmıyorum ben. Ya onlarla karşılaştırırsak tabii ki de hani düşük puan vermemiz lazım.
Bak ben de onlarla şimdi karşılaştırmadım.
Tamam ya.
Tabii ki hani bir beklentim vardı.
Kötü şarkı değil.
Ama evet ben şarkı olarak hani bir şey eksik geldi bana yine böyle, ne bileyim.
Bir şeyler eksik ya, onun için üç puanı çekiyorum. Ama yani merhametsiz değilim yani, şarkı güzel.
Bir şey.
<laughs> Ya lafım yok ona.
Ya yok, ben altı puanda kalıyorum ben.
Ya da ben de altı verdim.
Ha, bir puan da yükseltti.
<laughs> Beni yükseltemeyeceksin bak.
<laughs>
Ben altı, altı en üstüm.
Tamam. Sizin görüşünüz öyle, benim görüşüm öyle.
Belki, belki iki üç kere dinledikten sonra ben de belki yediye çıkabilirim. Ama dediğim gibi ben ilk başta hiç ben ilk başta sorsan dört puan verirdim.
Hı hı.
İlk başta şarkının ilk, ilk yarısında.
Başın, okey. Hı hı. Ya.
Ama sonradan kulağıma girmeye başladı. Bana, bana, bana.
O yüzden mi bana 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 dedi
Hadi hadi. Hadi hadi yedi yap sen de.
Hayır, hayır, hayır.
diye beş değil altı veriyor.
<laughs> Yok ya, dediğim gibi. Sonradan hoş gelmeye başladı. Öyle.
E ya, e, Demet Akalın fanları siz ne düşünüyorsunuz?
Bizi mahvedeceksiniz siz. Biz biliyoruz.
Sorduğuma pişman etmeyin beni. <laughs>
Demet Akalın'ı çok seviyoruz. <laughs>
<laughs> Tabii ki Demet Akalın'a zaten lafımız yok. Hani
Bizi şarkısız
Tabii ki canım yani.
Demet Akalın, biz şarkıyı eleştiriyoruz.
bırakmadığı için çok teşekkür ederiz.
Hani Demet Akalın'ı değil, şarkıyı şarkı olarak.
Evet. Çünkü Demet Akalın doksan altı yılından beri Türkçe pop'a o kadar büyük hitler kazanmış.
Kesinlikle o zaten. Hı hı.
Gerçi şimdi hani sövüyormuşum gibi <laughs> sanki. Hayır, gerçekten doğruyu konuşuyorum. Demet Akalın e, hitler, yani hit şarkıların kraliçesi kesinlikle.
Evet.
Bence de.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Şu an.
Deep Pop albümünü beğendiniz mi? Ee, son single çalışmalarından Demet Akalın sizce hangisi öne çıkıyor?
Sizin favorileriniz hangisi? Ee, siz on puan üzerinden kaç puan verirsiniz bu şarkıya? Merak ediyoruz. altı. Ya da belki de on veren de vardır. Hani belki de biz müzikten anlamıyoruz.
Onların da var. Kesin var.
Bizim
O da olabilir.
Pamuk eller cebe.
zevkimiz.
Bizi Twitter'dan ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Yorum atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Bir dahaki videoda.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.
Bye.